Servis atışında Halil Efendi. Servis atışında Halil Efendi. Kaygılar Beton'da servis atışında.
Çok değerli Ünyeliler, çok güzel bir Temmuz akşamında gerçekten seyir keyfi çok yüksek olan plaj voleybolu turnuvasını izledik. Turnuvaya emekleri olan tüm hocalarımıza, tüm voleybolcularımıza teşekkür ediyorum. Merhum öğretmenimiz Özlem Güdek anısına düzenlediğimiz plaj voleybolu turnuvası gerçekten sizlerin de katılımıyla çok zevkli bir hale dönüştü. İnşallah önümüzdeki yılda tekrarını yapmak üzere hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Merhum hocamız.
Onun bizi gördüğüne eminim. Onun çok onur duyduğuna eminim. Onun anısına bu turnuvanın isminin verilmesi ve burada bizim bu şekilde toplanmamıza vesile olan başta Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı Beyefendi olmak üzere sevgili belediye başkan yardımcılarımız, buradaki sevgili abim, ablam, bütün öğrenci arkadaşlarım, sevgili güzel yürekler, hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum.
Bilye Fuan, Bilyeli araba yarışımızda sadece futbolda değil, voleybolda değil, özellikle Ünye Kent Gazetesi bugünkü yarışlara katıl onlar için geliyor. Alkışlar. En centilmen takılıyoruz. Turnuvamızın üçüncüsü Anadolu Kelebek geliyor. Kafe İsmail Usta. Tebrik ediyoruz. Sadece bu gösteri için özel olarak yetiştirilmiş değerli belediye başkan yardımcımız için geliyor. Bütün takımlarımızı buraya davet ediyoruz. Plaj voleybolu turnuvamızın sonuna geldik.